Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün ben 800 Robux çektim. Şöyle Robux kısmında da göstereyim. Bak, Balance 800 Robux yazıyor. Bugün bu 800 Robux'la çıldıracağız abi. Yani oyunun dibine vuracağız. Öyle şey yapacağız ki inanamayacaksınız. İlk önce şu Car Dealership'ine girelim. Çünkü ben burada hiç kasamadım tek, yani aslında bayağı kastım da işte Lamborghini alamadım. Ay aldım. Kafa gitti bende de. Lamborghini'yi aldım. Lamborghini'yi aldım ve kasmaya başladım ama çok da kasamadım. Böyle 300'lerde falan kastım. Ve yeni güncelleme gelmiş oyuna, ben bunu da yeni gördüm. Şimdi gençler, ilk önce ne yapacağız? İlk önce giriyoruz. Bazen error verebiliyor oyun. Onu da diyeyim size. Şimdi VIP'i almayacağım. VIP yerine 2x parayı alacağım. Game Pass'lerde x2 para. Hemen alıyoruz. Okey. X2 para. Ve şimdi Lambo ile deniyoruz abi. Lamborghini. Nitro Stifos. Speed oldu. Evet. Şu anda deniyoruz ve evet. İşe yarıyor herhalde. Ev yarıyor mu bakalım. Evet, yarıyor yarıyor. Gençler, işe yarıyormuş. Bu bayağı iyi oldu benim için. Ve şimdi gelin birazcık kasalım. Benim kaç Robux'um kaldı? Ona nereden bakabiliyoruz? Dur dur. Oo. Şimdi o kadar ama o kadar versek. Bak gençler, bunu alırsak bir sürü şey geliyor bize. Alalım mı? Gençler, alalım mı? Şimdi dur. Bu o kadar. Nerede? Beyler, alıyorum. Almayayım ya. Gençler, almayacağım. Almayacağım çünkü hani bugünkü Robux'umu harcamış oldum ben bayağı. İki kat parayı aldık. İki kat para aldık. Ve yeni arabalar da burada. Şöyle göstereyim size.
Klex Aston Martin'in bir arabası. Aston yazıyor ama Türkçesi onun Aston Martin. Şimdi Nezzan'ın arabası yeni gelmedi. O zaten önceden vardı. Bir de McLaren'ın yeni arabası geldi. Bu da bayağı pahalı. Ve oyunun en iyi arabasını göstereyim ben size. Ay bu para. Bildiğin bütün paranı buna veriyorsun. Ben bunu almayacağım. Neden almayacağım? Çünkü ne bileyim boş. Boş olurdu ya. Boşu boşuna almış olurduk. Ama almadım. Boşu boşuna gençler. Dur dur dur. Daha alacağım herhalde bir şeyler vardı. Ay full Game Pass'lerde takılıyoruz bu arada. 800 Robux'a bunu alabiliyor muyuz? 750 more Robux to buy particle. <laughs> Konuşamadım bir an. Yani o kadar heyecanlandım ki. Şu şey kısmına gelelim, evet. Şu, oha, adamda şey var, neydi? BMW'nin, ay McLaren, aa yeni McLaren herhalde. Gel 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 kanka gel. Gençler Bugatti'yi almak istiyorum ama işte bir yandan da şey olur diye. Vallahi çakalım mı? Ben çakacağım. Vallahi aldık. Bugatti. Şimdi kaç liram kaldı? Ha bunu zaten almıştık. Kaç liram kaldı? 750 more. Şimdi giriyoruz. Bugatti Daytona. Ooh. Drive. Üf, üf, üf. Oyunun en güzel arabası. Bugatti Daytona. Ve gidiyoruz. Duru, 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 duru. Bugatti bayağı hızlı. Bayağı hızlı. Tutamadım. Arabayı tutamadım. O kadar hızlıydı. Şimdi beyler. Ne oldu? Şaşırdım bir an nerede olduğumuzu. Bugatti bu.
Yok artık. Ay ben Bugatti'yi bu renk yaparım. Turkuaz rengi. Sonra şeyi de turuncu yaparım. Tekerleri ne olsun? Yeşil değil de. Turuncu bence bayağı iyi olur ya. Tekerleri de bu renk olsun, sarı. Abi yemin ediyorum. Kaç veriyor acaba? Son hızla gidersek kaç veriyor? Bayağı veriyordur diye düşünüyorum. 300'e çıktı lan. 300 verdi. 300 verdi. Abi biz bunu test edebiliriz. Dur. Düz yola bir gidelim. Şuralardan ben kestirme yoldan. Allah araba. Aha. Oha. Tamam beyler, bizim ev buralarda bir yerdeydi ama unuttum. Nerede? Yalnız ben bu Bugatti ile oyunun delisi olurum. Tamam şimdi buradan bir çıkalım. Evimin nerede olduğunu zaten unuttum. Derken bir tane arkadaşımızı gördük. Sen burada ne yapıyorsun? Burada da bir araba olması lazımdı herhalde ama. Şimdi 50'ye bir dakika. 50 Robux'um kaldı herhalde. 50 Robux'la da para alabilirim. 50 Robux. Vallahi çakıyorum. Vallahi çaktım. Okey dedi ve Robux kalmadı. Robux kalmamasına rağmen ben bayağı bir gelişmiş oldum. Şimdi hemen araba kısmına gelelim. VIP Bugatti var. Aşağılardan alabileceklerim var mı? 50 binlerde yok. Ama ben bayağı para biriktiririm gençler. Bu Bugatti ile. Bu arabanın içinde birisi var ama biliyorum. Birisi vardır. Ama bu Bugatti'yi ben çok sevdim. Şimdi hız testi bir yapamadık. Hemen hız testimizi yapalım. Bum bum. Ama çok kastı oyun. 2 kromu. Dur, yarış pistinde. Dur, yarış pisti mi? Evet, race diyor. Race demek yarış demek. Yarışa girelim. Bakalım. Kim kazanacak? Kim kazanacağım mı var? Tabii ki ben kazanacağım.
Evet, yarışı bekliyoruz. Robux kalmadı ama güzel eğlendik. İki kat parayı aldık ve iki kat neydi? Ve VIP'i aldık. VIP'i alınca da bir sürü şey geldi. Böylece Bugatti'yi de almış olduk. Race in progress diyor. Herhalde yarış başladı. Ya da programda biriler daha mı gelmesi lazım diyor. Anlamadım ne dediğini. Evet arkadaşlar, yarınki videoda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.